Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir çalışma yapacağız sizlerle. Ee, bugünkü çalışmamda su bazlı reçineler kullandım. dört adet de pigment kullandım. Hücrelerimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Isı tabancamızla da e, biz de oluşuma yardımcı olalım. Bir süre bekleteceğim sizi. Bir süre bekledikten sonra da tekrar işlemlerimize devam edeceğim. Deprem vesilesiyle uzun bir ara vermiştim. Deprem ister istemez hepimizi etkiledi. Deprem bölgesinde uzakta olsak bu vesileyle tekrar depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralı olarak kurtulanlara şifalar diliyorum. Bu şekilde biraz yayılması uzun sürecek ama zamanımız var. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Reçinelerimi çok fazla akışkan yapmadım bu seferki çalışmamda. Ondan dolayı da biraz geç yayılacak. Tezgahımı hızlı çevirdiğim zaman bazen e, renkler birbirine fazla karışabiliyor. Ondan dolayı da çok hızlı çevirmek istemiyorum.
İlerleyen zamanlarda çok daha profesyonel çekimlerle karşınızda olmak istiyorum. Onun altyapısını hazırlıyorum şu anda. İnşallah sizlere çok daha kaliteli videolar hazırlayabileceğim. Sizlerden ricam videolarımı izlerken kanalıma abone olarak destek vermeniz, beğenip paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olmanız. Ben de sizler için daha güzel görseller yapmaya gayret edeceğim. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Ufak rötuşlarım kaldı. Onları tamamlayacağım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.